Herkese merhabalar. Üçüncü Lig ikinci Grup ilk yarısı dün ve bugün oynanan maçlar ile sona erdi. Birbirinden heyecanlı, rekabet dolu bir ilk yarıyı geride bıraktık. Neredeyse hiçbir takım hedefinden kopmadı, mücadelesinden vazgeçmedi. Çok sayıda beraberliğin olduğu bir ilk yarıyı gerçekten geride bıraktık. Bu noktada e, takımların ne kadar mücadeleci olduğunu e, ve bu ligden ne kadar düşmek istemediklerini bir kez daha ilk yarıda görmüş olduk. İkinci yarı ilk yarıdan gerçekten daha çetin ve zor geçecek. E, bu noktada isterseniz ilk yarı analizinden önce sizlere e, dün ve bugün oynanan maç sonuçlarını şöyle kısaca ekrana aktarayım. E, sizler e, bunu incelerken e, ben de sizlere haftanın analiziyle ilgili, yani şöyle kısaca e, maçların skorlarını söyleyerek bir analiz yapmak isterim. Alt sıraları yakından ilgilendiren bir maçtı. Ağrı ile Kapadokya sıfır sıfır berabere kaldı. Karaköprü kendi evinde Kırıkkale'yi üç sıfır mağlup etti. Kilis kendi evinde Yeşilyurtspor'u bir sıfır mağlup etti. Osmaniyespor yükselişini sürdürdü. Kırşehir F K'yı iki bir mağlup etti kendi evinde. Haftanın bence en iddialı maç sonucu Silifke on iki Bingöl arasında oynandı. Ee, Silifke takımı kendi evinde on iki Bingöl'ü dört sıfır gibi net bir skorla mağlup ederek e, rakiplerine bir nevi gözdağı verdi ikinci yarı öncesi. E, Niğde Belediye ile Erciyes sıfır sıfır berabere kaldı. İki takıma da yaramayan bir skor. Ee, Kahramanmaraş kendi evinde belki de e, ligin son maçında çok iddialı bir skor alarak Diyarbakırspor'u altı iki mağlup etti. Hacettepe ise e, kendi evinde Mazıdağ Fosfat'a, son haftaların yükselişte olan takımı Mazıdağ Fosfat'a bir sıfır mağlup olarak ilk yarıyı küme düşme hattında tamamladı. E, şimdi maçlarla ilgili şöyle kısa kısa e, notlar geçmek istersek hem analizlerimiz hem de e, genel olarak ilk yarının analizini yapacağız. İsterseniz önce liderden başlayalım. E, lider e, on iki Bingöl e, kendi evinde arkadaşlar, e, pardon deplasmanda Silifke'ye e, dört sıfır mağlup oldu. Şimdi aslında e, düşün yani çok beklenen, düşünülen bir skor değildi. on iki Bingöl e, mutlaka bu maçtan e, puan ya da puanlarla ayrılarak on üç puanlık farkı e, koruyarak ikinci yarıya girmek istiyordu. Ancak e, maç içerisinde bir sıfır geriye düştüler. E, daha sonra on iki Bingöl on iki kişi kaldıktan sonra da Silifke takımı üç gol daha atarak dört sıfır gibi farklı bir skor ile e, lideri evine puansız gönderdi. E, maçın en öne çıkan ismi üç gol atan e, Tayyip Kanarya'ydı Silifke adına. E, tabii ki Silifke için şunu söyleyebiliriz. Silifke son dönemde yükselişte olan bir takım. E, zaten e, dördüncü sırada da e, grubu bitirerek, ilk yarıyı playoff potasında bitirerek de bunu e, bizlere tekrardan göstermiş oldu. E, ikinci yarı gerçekten kıran kırana geçecek. Bunun en güzel örneklerinden biri de e, Silifke on iki Bingöl maçı olarak e, öncelikle size e, belirtmek isterim. E, on iki Bingöl için şunu söyleyebiliriz. on iki Bingöl on üç puanlık avantajını ona düşürerek ilk yarıya girmiş oldu. Yani puan durumunda en yakın rakibinin on puan önünde lider bir şekilde ilk yarıyı bitirdi. E, hala çok avantajlı bir durumda. E, kaliteli bir kadroları var e, ve e, şampiyonluk noktasında da e, ciddi bir e, avantajları bulunmakta. Silifke için ise özellikle son haftalardaki çıkışını düşünerek dört sıfırlık galibiyet devre arası transfer politikaları için, takımın moral ve motivasyonu için en önemlisi de sıralama anlamında playoff sıralaması içerisinde bitirmeleri onları ikinci yarıya daha moralli girmelerini sağlayacaktır. E, bu noktada e, liderin maçını e, böyle değerlendirmiş olalım. E, grubumuzun ikinci maçı Karaköprü Kırıkkale. E, şöyle üstten başlayarak sıralamayla gitmek isterim. E, Karaköprü e, geçen hafta Süvermez Kapadokya deplasmanında çok sürpriz bir yenilgi aldı aslında. E, beklenmedik bir yenilgiydi onlar için. E, bu hafta kendi evlerinde bu maçı geçen haftayı telafi etmek için üç puan parolasıyla çıktılar ve Kırıkkale karşısında da zaten etkili oynayarak e, maçı üç sıfır e, kazandılar. Şimdi e, Karaköprü için şunu söyleyebilirim. E, Halil İbrahim bu maçta bir gol bir asist yaparak ön plana çıkan bir isim. Öncelikle onu söyleyeyim. E, yine Karaköprü takımı e, yirmi beş puanla, yani on iki Bingöl'ün on puan gerisinde grubu ikinci sırada tamamlayarak e, onlar da devre arasına e, moral ve e, motivasyonu yüksek bir şekilde girdiler. E, onlar da ikinci yarıya özellikle devre arası transferleri noktasında e, daha dikkatli ve daha güçlü hamleler yapacağını e, düşünüyorum. Çünkü son dönemdeki çıkışları ikinci yarıda da playoff potasından içinde bulunacaklarını bizlere gösteriyor. Kırıkkale için şunu söyleyebilirim. E, son e, dört haftada e, üçüncü yenilgilerini aldılar. E, üst üste üçüncü yenilgilerini aldılar. Kırıkkale aslında sezon başından beri dengesiz e, skorlar alan, yani kazanacağı ya da kaybedeceği maçı kestirmemizin zor olduğu ekiplerden birisiydi. İstikrarsız bir performans gösteriyorlardı. Ancak son haftalarda bu istikrarsız performanslar birazcık formsuz bir hale dönüştü ve son üç haftada üst üste üç yenilgi aldılar. Daha kötüsü şu, bu üç maçta gol de atamadılar. Bunlar onlar için çok ciddi handikaplar.
Ee, on altı puanla küme düşme hattının sadece ve sadece bir puan üstünde Ağrı ile beraber on altı puanı paylaşarak playoff, e, pardon, e, özür dilerim, küme düşme hattının sadece bir puan uzağında ilk yarıyı bitirdiler. E, Kırıkkale için e, tehlike çanları çalıyor. Eğer bu performansları devam ederse küme düşme hattının içerisinde kendini bulabilir ya da sezon sonuna kadar küme düşme mücadelesi içerisinde kendisini bulabilir. E, sezon başına e, iyi başlayan, aslında ara yani bu istikrarsız performansına rağmen aldığı galibiyetlerle orta sıralarda mücadele eden bir takımken son haftalarda üst üste aldığı mağlubiyetle küme düşme hattının hemen üstünde e, kendine yer buldu. İki takımla ilgili bunları söyleyebiliriz. E, grubumuzun bir diğer maçına şöyle geçelim. Üçüncü sıradaki Osmaniyespor maçından bahsedelim isterseniz. Son haftaların yükselişte olan takım Osmaniyespor kendi evinde Kırşehir F K'yı iki bir mağlup etti. Tabii ki Osmaniye'de maçın e, yine e, maçta gözümüze çarpan, e, maçın e, önüne geçen isimlerden birisi yine Gökdeniz'di. Attığı gol ile Osmaniye'yi yine taşımaya devam etti. E, tıpkı Silifke'de Tayyip Kanarya'nın yaptığı gibi e, iki oyuncu da e, takımlarının gol yüklerini çekmeye e, devam ediyorlar. Grubumuzun iki golcü ismi. Kendi evinde Osmaniye iki bir mağlup ederek Kırşehir'i son beş maçta dördüncü galibiyetini aldı. Geçen haftaki e, lider on iki Bingöl karşısındaki mağlubiyeti de bir nevi e, telafi etmiş oldular. yirmi dört puanla grubu üçüncü sırada bitirdiler. E, sezon başında alt sıralarda yer alan bir takımken üst üste aldıkları galibiyetle ilk yarı üçüncü sırada bitirerek kendilerini playoff potasının içinde buldular. Necip Emre Hoca'nın da aynı şekilde beş maçta dördüncü galibiyeti oldu. Zaten Osmaniyespor da Necip Emre Hoca ile beraber e, tamamen e, yükselişe geçmiş durumda. E, onlar da büyük bir ihtimalle ikinci yarıda bu performansı sürdüreceklerdir. Üst sıralarda yer almaya devam edecekler gibi duruyor. E, bu noktada playoff potasının içerisinde olan, hatta ve hatta sezon başında on iki Bingöl'le ilk beş altı hafta başa baş mücadele eden iki ekibin mücadelesine geçelim. Niğde Belediye Erciyes. Yani öyle iki takım mücadelesi ki, yani arkadaşlar iki takım e, sezon başında on iki Bingöl'le mücadele edecek, acaba kafa kafaya hangi takım oynayacak diye düşünürken özellikle Niğde Belediye Erciyes'e göre daha keskin bir form düşüklüğü yaşadı. Niğde Belediye son on maçta tek galibiyeti var ve o galibiyeti de Süvermez Kapadokya maçı. Erciyes de aynı şekilde son haftalarda e, formsuz, son iki haftadır e, berabere kalıyor.
Onlar da üst üste puan kaybetmeye devam ediyorlar. Son haftalardaki düşüşleri devam ediyor. Erciyes'in aradaki Diyarbakır galibiyeti olmasa belki bugün grubu beşinci sırada bitirip playoff potasında kendini bula, e, yer almayabilir, playoff potasını göremeyebilirdi. Tıpkı Niğde Belediye'nin olduğu gibi ilk beş haftada ikinci sırada ya da lider olan Niğde Belediye ilk yarıyı yirmi bir puanla yedinci sırada tamamladı. E, yayının girişinde de söylediğim gibi gerçekten çok iddialı bir grubumuz var. Yani ilk beş haftada ilk iki içerisinde, ilk üç içerisinde yer alan Erciyes ve Niğde Belediye'den Niğde Belediye ilk yarı bittiğinde playoff potasının dışında kalırken Erciyes F K ise averajla yirmi üç puana sahip Mazıdağ Fosfat'ın averaj fa- farkıyla önünde beşinci sırada kendini yer buldu ve playoff potasının içerisinde ilk yarıyı bitirdi. E, mücadeleci bir lig olduğunu e, tekrar vurgulamak için e, bu örneği e, sizlere belirtmek istedim. Buradan şu diğer bir diğer maça da şöyle geçelim isterseniz. Mazıdağ Fosfat Hacettepe maçına geçmiş olalım. Erciyes'te aynı puana sahipler. yirmi üç puana sahipler. E, deplasmanda Hacettepe gibi zor bir deplasmandan gerçekten kritik bir üç puan aldılar. E, her hafta üstüne katarak, performanslarının üstüne katarak devam ediyorlar. Hacettepe için kritik bir puan kaybı çünkü alacakları bir galibiyet ile belki e, playoff potasının hemen üstünde yer alabilirlerdi veya playoff potasının sınırında kalabilirken e, maalesef e, ilk yarıyı e, onlar da on dört e, puanla tamamladılar. E, Hacettepe için ilk yarı kötü bitti. E, ancak son haftalardaki yükselişi dikkat çekici. Yani Mazıdağ Fosfat formsuz bir Hacettepe'yi değil, tam tersine formda olan bir Hacettepe'yi deplasmanda mağlup etti. E, Mazıdağ gerçekten iyi oynuyor. E, son haftalarda da zaten iyi oyununun karşılığını alarak e, averaj farkıyla Erciyes'le aynı puanda olmasına rağmen averaj farkıyla grubu e, ilk yarısını altıncı sırada tamamladı e, ve e, ikinci yarıda da playoff mücadelesini sürdüreceğini e, bizlere gösterdi. Grubumuzun bir diğer maçına geçelim. E, temsilcimiz e, Yeşilyurtspor'un mücadelesine. Yeşilyurt e, Spor'umuz deplasmanda Kilis Belediye ile karşılaştı. Kilis Belediye Remzi'nin attığı golle aslında temsilcimizi bir sıfır mağlup etti. E, aslında gelen gol yine bireysel bir hata. Yeşilyurt Belediye'nin yine e, ayağındaki topu e, kaptırması nedeniyle bir anda oluşan bir pozisyondan gol yedi. Bugün iyi mücadele eden bir e, Yeşilyurtspor vardı aslında sahada. Ofansif anlamda olmasa bile defansif anlamda rakibine pozisyon vermeyen, çok fazla pozisyon vermeyen, e, korakor mücadelesini sahada sürdüren, tıpkı geçen haftalarda olduğu gibi yani savunma anlamında toplanan ancak ofansif anlamda ciddi eksikleri olan bir Yeşilyurtspor'a dönüştü. Özellikle bu e, Bahis cezalarından sonra takımın kimliği tamamen değişti. Bahis olaylarından önce ceza alan futbolcular öncesi için söylüyorum. Yaklaşık on haftalık mücadelede çok gol atan ve çok gol yiyen bir Yeşilyurtspor'dan tam tersine gol yemekte de zorlanan, gol atmakta da zorlanan bir Yeşilyurtspor kimliğine dönüştü. Bunun kendi içerisindeki, takım içerisindeki en büyük sebebi kadro kalitemizin yetersiz olması. Yeşilyurtspor'un kadro kalitesi e, gerçekten çok yetersiz. Bugün esame listesinde on dört yaşında bir kardeşimiz e, yazılmıştı. Takımın transfere gerçekten çok ihtiyacı var temsilcimizin. E, zaten Ocak ayında takımımızın bir kongresi var. Bu kongre takımın geleceği açısından çok kıymetli. E, bu takım transfersiz ligde kalması mümkün değil. Oynanan oyun aslında tat vermiyor. Özellikle ofansif anlamda, yani savunma anlamında gol yememek için verilen mücadele e, ve alınacak bir puanlar takımı e, bu ligde tutmayacak. Ee, özellikle ara yani iki hafta önce alınan Silifke galibiyeti bu takımın on beş puanda olmasının en büyük sebebi. Ee, ancak e, yine söylüyorum, oynanan oyun anlamında Yeşilyurtspor'un ciddi eksikleri var. Doğru, gol yemiyoruz, gol yemekte zorlanıyoruz ya da sezon başındaki gibi değiliz. Ama bu noktada ciddi yetersizliklerimiz mevcut. Ofansif anlamda, kalite anlamında, kanatlarımız anlamında, özellikle forvet anlamında Muhammed'i çok aradığımız bir dönem. Sezon başından itibaren Yeşilyurt'un gol yükünü çeken bir Muhammed'i özellikle beş altı haftadır takımımız arıyor. Devre arasında en fazla transferi ihtiyacı olan takımlardan biri de temsilcimiz Malatya Yeşilyurtspor maalesef. Ağrı bin dokuz yüz yetmiş gibi kemik kadrosunun neredeyse tamamını kaybetmiş bir takım. O yüzden de sahada e, genç kardeşlerimizin e, veya sezon e, başında e, yedek kulübesinde daha fazla yer alan kardeşlerimizin mücadelesiyle devre arasını bitirdi. E, gönül isterdi ki küme düşme hattının üstünde bitirsin ancak hala hiçbir şey bitmiş değil. E, sadece küme düşme hattının bir puan gerisinde temsilcimiz, bir beraberlik gerisinde. E, fikstür avantajlarımız, fikstür dezavantajlarımız olabilir. İkili averajlarda dezavantajlarımız olabilir. Bunları ikinci yarıda doğru değerlendirmemiz gerekiyor. Puan ve puanlarla ulaşarak küme düşme hattından uzaklaşıp sezonu rahat bir şekilde bitirmek hedefimiz olmalı kesinlikle. Çünkü e, gerçekten temsilcimiz için e, tehlike çanları çalıyor. E, kongre sonrası bir daha net bir şeyler söyleyebiliriz diye düşünüyorum. E, ama maalesef devre arasına küme düşme hattında girdik. E, gönül gerçekten böyle istemezdi ama Yine dediğim gibi sadece bir puan geride olmamız takımımız için bir şeyi kaybetmediğinin en büyük göstergesi. Oluşacak yeni bir yönetim ile e, yapılacak doğru transfer ve takviyeler ile e, bu takım e, rahatlıkla ligde kalabilir. E, süreci tabii ki gelecek haftalarda da e, takip edeceğiz. Kilis Belediye için şunları söyleyebilirim. Özellikle son dört haftada üçüncü galibiyetini alarak çıkışını sürdürdü. Ee, Kilis Belediye önemli bir puandı bence. Ee, önemli bir üç puandı. Çünkü e, bir şekilde küme düşme hattından uzaklaştılar. Yani bundan yaklaşık beş altı hafta önce küme düşme hattında yer alan bir Kilis Belediye dört haftada üç galibiyet alarak on dokuz puana ulaştı ve Yeşilyurtspor'un dört puan önünde e, orta sıralarda ilk yarıyı e, bitirerek e, rahat bir pozisyona ulaştı. Bugün Remzi golünü atarak e, yine son haftalardaki formunu sürdürdü. Takımın gol yükünü çekmeye devam ediyor. Toplamda attığı beşinci gol takımı için. E, kendisini de buradan tebrik ediyoruz. E, Kilis Belediye çok kritik ve e, değerli bir üç puanla e, en büyük artısı da moral ve motivasyon anlamında da ciddi bir artıyla ilk yarıya girmiş oldu. Ancak Yeşilyurt için aynı şeyleri söylemek söz konusu değil. E, ciddi bir e, sıkıntı e, ve e, eğer transferler yapılmazsa da kaosun oluşacağı bir devre arası dönemine girmiş oldu. Yönetimin burada yapabileceği hamleler çok kıymetli. E, bir kongre var. Bu kongre sonrası dediğim gibi bir şeyler e, mutlaka netleşecektir. Takımımız mutlaka takviye yapacaktır. E, ancak birkaç takviye bu takımın ligde kalması için yeterli olmayacaktır. O yüzden de e, özellikle ofansif anlamda, orta saha anlamında bu takıma yapılabilecek her takviye kadro derinliği anlamında çok kıymetli. E, Taner Hoca'ya da bu noktada çok eleştiride bulunmak istemiyorum. Çünkü e, takımımızın herhangi bir kadro derinliği yok. Elimizdeki oyunculardan mevcut on birler oluşturuluyor. Ve bu oyuncularla beraber ilk yarıyı bitirdi Taner Hoca. Evet, e, puan veya puanlar alınabilecek maçlar olmuştur ancak e, hocanın geldiği ilk dönemki gibi e, bir kemik kadro e, maalesef sahada yoktu. O yüzden de Taner Hoca'yı e, çok fazla eleştiremiyorum. Hani yönetimin de ikinci yarıya Taner Hoca ile devam edip etmeyeceği de önemli. Çünkü altı maçta e, neredeyse beş mağlubiyet almış bir e, hoca var son altı haftada. Bu noktada tek Silifke galibiyeti olan Taner Hoca ile devre arası transferleri mi yapılacak yoksa yeni bir hoca ile devre arasında yeni bir yapılanma mı yapılacak? Onu da e, yeni yönetim geldikten sonra e, görmüş olacağız.
Ee, şöyle bu maç bahsettikten sonra evet haftanın en büyük sürpriz maçlarından biri olan Kahramanmaraş Diyarbakır maçından bahsedelim. Yani Kahramanmaraş e, ligdeki ikinci galibiyetini aldı. Evindeki ilk galibiyetini aldı. Tek galibiyeti deplasmanda Yeşilyurt'a karşıydı. iki sıfır yenmişti temsilcimizi. Bu hafta evinde altı iki Diyarbakırspor'u mağlup ederek çok iddialı ve e, yani takımın devre arasında moralli girmesine neden olacak bir galibiyet aldı. E, aynı zamanda puan anlamında da on iki puana ulaşarak e, alt sıralardan e, kurtulma anlamında umutlarını e, yükselterek devre arasına girdiler. E, altı ikilik skorda e, Emre attığı iki golle e, ön plana çıkan isimlerden biriydi. E, Diyarbakırspor için ise şunu söyleyebilirim. Diyarbakırspor şu anda on sekiz puanda. Aslında onlar için e, işler yolunda gitmiyor. E, sezon başında aldıkları galibiyet ve beraberliklerin e, beraberlik puanlarının bir nevi ekmeğini yiyorlar. Yani aslında e, takım sezon sonundaki gibi bir performansı gösterse büyük bir ihtimalle küme düşme hattında ya da e, hemen üstünde yer alabilecek bir takımdı. Sezon başında aldığı puanlarla ilk yarıyı orta sırada bitirdiler. Onlar için de tehlike çanları çalmaya gerçekten devam ediyor. İkinci yarıya e, onlar da zor bir şekilde e, girecekler. Eğer bu formlarını düzeltemezlerse küme düşme hattının içerisinde mücadele eden bir takım olarak kendilerini bulabilirler. Dediğim gibi e, az önce verdiğim takımla örnekleri gibi mesela Osmaniyespor gibi, Kilis Belediye gibi beş haftada dört galibiyet alan, üst üste seri galibiyet alan takımlar bir anda alt sıralardan üst sıralarda playoff potasında grubumuzda kendini e, bulabiliyor. O yüzden de e, dikkat edilmesi e, gereken e, bir maç. E, şöyle düşünüyorum, e, konuşmadığımız bir maç var mı diye düşünüyorum ama Osmaniye maçını konuştuk. Silifke on iki Bingöl maçını konuştuk. Karaköprü'den bahsettik. Ee, Karaköprü'den bahsettik. Ee, Ağrı bin dokuz yüz yetmişten bahsettik. Ee, Hacettepe Mazıdağ Fosfat maçından e, bahsettik. Ee, Diyarbakır maçımızdan bahsettik ve e, Kilis maçından da bahsettik. Ee, şimdi isterseniz şöyle bir puan durumunu da size göstereyim. O arada da ilk yarının analiziyle ilgili, ilk yarının enleriyle ilgili şöyle size kısa aklıma gelenlerden bir e, kısa kesit çıkardım. E, hem onları söyleyeyim e, hem de siz de bu arada e, pardon şöyle puan durumunu yansıtacaktım size. Bunlar maç sonuçlarımız. Evet, şimdi puan durumu ekrana yansıyacak. Şöyle bir dakika bekleteceğim sizi. Teknik bir aksaklığımız var.
Teknik bir aksaklık nedeniyle puan durumunu yansıtamıyorum ama şöyle size en azından şöyle söyleyeyim. otuz beş puanla on iki Bingöl ilk yarı lider bitirdi. Karaköprü en yakın rakibi yirmi beş puanla ikinci, Osmaniye yirmi dört puanla üçüncü, yirmi üç puanlı üç takımdan Silifke dördüncü, Erciyes beşinci, Mazıdağ Fosfat da altıncı. Küme düşme hattında ise Süvermez, Kapadokya ve Maraş'ın on ikişer puanı var. Hacettepe'nin on dört puanı ve Yeşilyurt'un ise on beş puanı var. Bu dört takım ilk yarıyı küme düşme hattında tamamladı. Küme düşme hattının hemen üstünde de on altı puanlı Kırıkkale ve Ağrı bin dokuz yüz yetmiş takımları bulunuyor. Şimdi size e, ilk yarının e, enlerinden bahsetmek isterim. Şimdi ilk yarının enleri anlamında kesinlikle ilk yarının takımı on iki Bingöl. E, deplasmanda sadece iki mağlubiyetleri var ve iki mağlubiyeti de deplasmanda aldılar. E, sezona fırtına gibi girdiler. E, iki e, sürpriz maçta aslında, yani Silifke maçı aslında sürpriz denemez ama e, özellikle Süvermez Kapadokya maçı e, deplasmandaki mağlubiyet anlamında e, sürpriz bir maçtı. O, buna rağmen en yakın rakibinin on puan önünde bitirerek ilk yarıyı e, bence ilk yarının grubumuzdaki e, takımı e, diyebiliriz. E, ilk yarının gol kralı e, on gol ile Silifke'den e, Tayyip e, Kanarya oldu. Yine dokuz gol atan e, Osmaniye'den e, Gökdeniz e, aynı şekilde Tayyip Kanarya'yı takip etti. İki isim de attığı gollerle takımını üst sırada tut, e, tutmayı sağladılar. Gol yükünü çekerek playoff potalarına takımını, e, ikisi de takımlarını e, playoff potalasına soktu. İlk yarının e, asist lideri ise Osmaniye'den e, Yavuz Koç. E, yine dediğim gibi yani özellikle Osmaniye'nin son haftalardaki golcü kimliği nedeniyle e, hem asist anlamında hem gol anlamında iki ismini de e, görmüş olduk. İlk yarının oyuncusu ise e, on iki Bingöl'ün oyuncusu e, Berkali. Özellikle gol ve asist anlamında iki e, tabelaya da etki eden bir isim hüviyetinde. on iki Bingöl'deki önemli oyuncuların ceza almasına rağmen takımın e, gol ve asist yükünü çekmeye devam etti ve ilk yarıda e, en fazla e, gol ve asist katkısı sağlayan oyuncu olarak ilk yarının en öne çıkan, e, dikkat çeken oyuncusu olarak e, sizlere bunu söylemek istedim. E, ilk yarının e, en agresif oyuncusu e, yedi sarı kartıyla Kilis'ten e, Furkan.
Yani on beş maçta yedi sarı kart, sekiz sarı kart aslında e, çok ciddi e, agresif bir oyunun da kendi içerisinde göstergesi zaten. E, aynı şekilde ilk yarıda grubumuzda en fazla sarı kart gören iki takım on iki Bingöl ve Diyarbakır tam elli sarı kart gördüler e, on beş maçta. Yani her maç yaklaşık e, üç buçuk ortalama sarı kart gören iki takımdı bunlar. E, dikkat çekici bir istatistik hemen e, şurada bakayım, not almıştım. E, Süvermez Kapadokya'dan İbrahim Şahinkaya ilk yarıda gördüğü üç kırmızı kart ile e, dikkat çekici bir e, kart performansı gösterdi. Yani ilk yarıda oynanan on beş maçta görülen üç kırmızı kart gerçekten ilginç bir e, istatistik olarak e, kağıtlara e, yazılmış oldu. E, şimdi on iki Bingöl'ün lider olması tesadüf değil. İlk yarının iç sahada yedide yedi yapan, yani puan kaybı yaşamayan tek takımı. Deplasmanda da yine aynı şekilde en çok puan alan takımı on iki Bingöl. Ee, grubumuzdaki on beş takımın tamamı içeride ya da dışarıda mutlaka birer galibiyet aldı. Sadece on altıncı sıradaki Süvermez Kapadokya'nın iki galibiyeti de içeride. Deplasman galibiyeti maalesef yok. Deplasmanda galibiyet sevinci maalesef e, Süvermez Kapadokya yaşayamadı. Bu anlamda e, ilk yarının bu da ilginç istatistiklerinden e, birisi. Zaten Süvermez Kapadokya'nın en büyük problemlerinden birisi ofansif e, oyundaki ciddi problemleri. E, attıkları on bir gol ile grubun en az gol atan e, ekibi, ekibi durumundalar. E, on iki Bingöl takımı ise e, otuz bir gol ile maç başı iki golün üstünde bir istatistikle bitirerek, dikkat çekici bir istatistikle bitirerek grubumuzun en çok gol atan e, takımı hüviyetinde. E, bir ilginç istatistik daha vardı. Onu da size söylemek isterim. E, gol yenmeden bitirilen maç. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Gol yemeden bitirilen maç demek o takımın en az bir puan alması demek ya da galip gelmesi demek. Bu noktada tabii ki sizler de e, şu anda diyeceksiniz en fazla gol yemeyen ekip kimdir? Tabii ki on iki Bingöl'dür. Yani sonuçta lider. Onların da gol e, yedikleri gol sayısı çok az aslında. E, grubun e, en az gol yiyen takımlarından biri olmasına rağmen on üç e, gol ile kalelerini sekiz maçta gole kapatmışlar. on beş maçın sekizinde on iki Bingöl kalesini gole kapatmış. Bu aslında kağıt üzerinde normal bir istatistik. Ancak yedi maç ile kalesini gole kapatan Ağrı bin dokuz yüz yetmişin istatistiği çok dikkat çekici. Şimdi bunu neden söylüyorum? Çünkü Ağrı bin dokuz yüz yetmiş on altı puanla E, sıra, alt sıraların alt sırada küme düşme hattının hemen bir puan önünde yer alan bir takım. E, ve yedi maçında kalesini gole kapatmış. E, o yüzden de Ağrı bin dokuz yüz yetmiş takımının da ofan, e, gol anlamında e, ciddi problemleri olduğunu düşünebiliriz. E, bu noktada bu da kağıt üzerinde ilginç bir istatistik olarak e, bizlere yansıyor. İnşallah e, devre arası transferleri ve e, ikinci yarı öncesi de size bir e, analiz e, yayını açmak istiyoruz. Yayını burada e, noktalamak istiyorum. E, ilk yarının enleriyle ilgili belki daha da ayrıntılı bir e, yayın da açarım. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, sizler de artısıyla eksisiyle e, bizlere e, yorumlarınızı paylaşarak yayınlarımıza e, destek olabilirsiniz. E, teşekkür ederim tekrardan beni izlediğiniz için.